Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'nun açıklamasında bir hata yapmıştık. Yani %14'te, hadi %14'te herkes, zaten o rakam tabela, yani şey yok yani. Fiiliyatta uygulanabilir olan bir rakam değil. Sadece işte dünyadaki istatistiklerde Türkiye'de faiz %14 falan diyorlardı. 100 baz puan indirdiler. Öyle bir beklenti yoktu. Piyasada onu beklemiyordu aslında. %13'e indirdiler. 14'ten 13'e indirdiler. Şimdi burada da beklenti, bu 13'ü değiştirmeyeceği yönde beklenti var. Piyasa algısı söz konusu ama geçen ay içerisinde Merkez Bankası bazı kararlar alarak faizler 13'lere falan çekmişti. Hatta şöyle rakam olarak söyleyeyim.
Evet.
Türkiye 10 yıllık 13.33'lerdeydi.
Evet.
Hatta 14'e çekmişlerdi, 13.33'lerde. Bugün 10 yıllık tahviller 11.65'lerde. Yani biraz sesli düşüneyim.
Evet.
Yani şeytanı falan şey yapmaya gibisinden derler. Şimdi bu 10 yıllıklar faizi %12'ye çekme, yani 100 baz puan daha aşağı çekme. Yani Merkez Bankası o kapıyı kapatmadı.
Evet.
Şimdi bir tarafta seçim var, seçime doğru giderken bak faizleri ne kadar düşürdük gibi gibi. Yani bunu normal vatandaş belki kavrayamayabilir. Ama ne gelse o faiz düşürmeler yüzünden başımıza geldi. Onu söylemek lazım. Yani yarın sürprizi 100 baz puan aşağı 12'ler.
Evet.
Daha farklı sürpriz yaparsa o zaman piyasa bir herhalde şöyle bir iyi bir silkelenir.